Saygıdeğer hocalarım, kıymetli eczacılar, çok değerli gençler. Aslında sizlerle yüz yüze buluşmayı çok arzu ediyor idim. Ancak Bursa'da başka bir kongrede sunumum olması dolayısıyla sizlerle yüz yüze maalesef birlikte olamadım. Şimdi ALFAKON zamanı deyip Alfakonların üçüncüsünde, ilk ikisinde de olduğum gibi olmayı çok arzu ediyordum. Ama maalesef nasip olmadı. Evet, eczacılığın geleceğini konuşacağımız bu oturumda ben sizlere hem İVEK Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı hem de Medipol Üniversitesi Tıp Tarihi ve Etik Öğretim Üyesi olarak hitap ediyorum. Ama bu hitap ettiğim unvanlarımın yanında, dışında bir başka unvanım daha var. Geçmişte kaldı gerçi. Şimdiki Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu olan TİTCK'nın öncesi olan İlaç ve Eczacılık Genel Müdürlüğü'nde bir dönem genel müdürlük yaptım. O yüzden eczacılık mevzuatına hakim olduğum kadar eczacılık mevzuatının gelişmesine katkım da oldu. Bu itibarla sizlere eczacılığın geleceğiyle ilgili bazı şeyler söylemeye şu anda çalışacağım. Tabii öncelikli olarak eczacılık kavramıyla başlamak istiyorum. Çünkü 6197 sayılı Eczacılar ve Eczaneler hakkındaki kanun 1953 senesinde ilk çıktığında resmi gazetede yayınlanan şey aslında eczacılık, eczane, ecza deposu ve eczane imalatında görev almak gibi çok sınırlı bir görevdi. Fakat aynı kanunun 2012'de değişen maddesiyle eczacılık mesleği çok daha geniş bir sağlık hizmeti olarak tanımlanmış oldu. Bu itibarla bu genişlemenin de getirdiği aslında faaliyet alanları artıyor. Bu kadar genişlemesine rağmen sorunlar gittikçe artıyor. Sorunlar dediğimiz zaman tabii mevcut eczacı arkadaşlarımızın, serbest eczacı arkadaşlarımızın sorunları olduğu kadar sizlerin de sorunları var. Fakat veya yeni mezun olan, mezun olacak arkadaşlarımızın sorunları var. Birazcık aralarda farklılıklar oluyor. Mevcut eczacılar için yardımcı eczacı çalıştırma bir sorun olarak maalesef görünüyor. İkinci eczacı çalıştırma yine bir sorun olarak görünüyor. Ekonomik sıkıntılar oluşu, eczane ekonomilerinin bozulması, İlaç fiyatlarındaki düşüş ve artışlar, hem düşüşlerden zarar görüyor eczacı arkadaşlarımız hem de artışlardan, çünkü artışlar olduğu zaman ilaç bulamama gibi bir durum ortaya çıkıyor. İlaç hizmetini sunamamak gibi bir durum ortaya çıkıyor. Tabii sağlık uygulama tebliği dediğimiz SUT değişiklikleri eczacı arkadaşlarımızı gerçekten oldukça zora sokuyor. Isı nem takibi diye bir mesele var. Yıllardır mevzuata girdi ancak ertelenip duruyor. Çünkü uygulanabilirliği çok fazla olmayan bir konu. Bu eczacı arkadaşlarımızı oldukça tedirgin eden bir konu. Ve tabela zorunluluğu, tek tip tabelaya zorlanması ve böylece eczacıların zorunlu olarak tek tipte ısrar edilmesinde çeşitli sorunları oluyor. Peki sizler yeni mezun ya da mezun olacaklar en çok hangi sorunları konuşuyorsunuz? Bence benim gözlemlediğim kadarıyla yardımcı eczacılık sizin de en belli başlı sorununuz. Yine eczane sınırlaması veya serbestçe eczane açamamak en önemli sorunlardan. Eczacı sayısında hızlı artış tabii ki bu da önemli bir sorun olarak gündeme geliyor. Eczane dışında çalışma imkanlarının da yeterince olmaması belki bir sorun olarak duruyor. Öncelikli olarak yardımcı eczacılıkla ilgili bir miktar konuşmak istiyorum. Kanun 2012 yılında değiştirilirken, eczane sınırlaması getirirken aslında bir istihdam alanı gibi düşünülmüştü yardımcı eczacılık. Ancak ne yazık ki bu konu bir sorun olmaya başladı. Çünkü zaten 5 yıla çıkmış olan bir eğitim var. Bu 5 yıllık eğitimin sonunda Eczacılık Fakültesi mezunu olan genç arkadaşlarımız bir yıl daha aslında zorunlu bir hizmete tabi tutulmuş oluyor. Bu zorunlu hizmet çok kolayca halledilmiş olsa yine sorun olmayacak. Ama eczacılar, mevcut eczanesi olan eczacılar da yardımcı eczacılığı bir sorun olarak gördükleri için Yeni mezun eczacıların yardımcı eczacılık yapacak eczane bulmakta sorun yaşamaları çokça sık gündeme geliyor. Hatta bazen etik dışı uygulamalara da yol açabiliyor. Bu konu yardımcı eczacı olarak çalışmak isteyen genç meslektaşlar, mezunlar eczanelere bazen ücretsiz bile çalışma teklifinde bulunabilmektedir. Ayrıca eczane sınırlaması tabii ki önemli bir sorun olarak karşımızda duruyor. Ben bir çalışma yapmıştım, bir makale yazmıştım. Bunu sonra İVEK'in sitesinde de yayınlamıştım. Bu sınırlama konusu gündeme ilk geldiğinde bununla ilgili bir takım yazılar yazmıştım. En sonunda da şöyle bir çizelge oluşturmuştum. İşte ilk sınırlama 1831'de gelip 1861'de kalkıyor. Yani 30 yıl duruyor. Sonra 66 yıllık bir serbestlik dönemi var. Sonra 1927'de yeniden bir sınırlama geliyor. 1953'teki 6197 sayılı kanun çıkıncaya kadar bu sınırlama devam ediyor. Bu da bir 26 yıl sürüyor. 1953'te sınırlama kalkıp serbestlik geldiğinde 2012'deki sınırlamaya kadar yaklaşık 59 sene. Şöyle baktığınızda kabaca 30-60, 30-60 gibi bir oran görülüyor sınırlamalar ve serbestlikler arasında. Tabii ben o çalışmayı yaparken sınırlama ve serbestlikler arasındaki, daha doğrusu sınırlama dönemlerindeki memnuniyetsizliklerden çokça bahsetmiştim. Şimdi 2012'deki gelen sınırlama 10. yılına girdi. Ama bu sınırlamadan memnuniyetsizlikler yine had safhada devam ediyor. Onun için ben oraya acaba bundan sonraki sınırlama ne kadar sürecek diye kanun çıkarken bu soruyu sormuştum. Bakalım ne gösterecek? 10 senesi geçti zaten.
Evet, tabii ben unvanlarımı sayarken İVEK Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı olduğumdan bahsetmiştim. İVEK Vakfı olarak biz aslında en yüce değer bilgi, en üstün hizmet insana hizmettir özdeyişini temel hareket noktası olarak esas alıyoruz. İlaç ve eczacılığı en başta bulundurmak kaydıyla sağlık sektörünün tüm bileşenlerini kuşatan bir çalışma anlayışındayız. Bizim vakıf yapılanmamızda komisyonlar ve çalışma grupları şeklinde bir çalışma sistemimiz, vakıf yapılanmamız var. Bu komisyonların içinde Eczacılık Komisyonu, belki oradan çok net göremiyorsunuz. Şu anda kırmızıyla işaretlediğim komisyonumuz var ve buna bağlı olarak serbest eczacılar çalışma grubumuz var. Tabii bizim yine bir mevzuat komisyonumuz var, bir de ilaç endüstrisi komisyonumuz var. Bu komisyonlarımız da aslında Eczacılık Komisyonu'yla bağlantılı olarak eczacılarımızın sorunları için çalışıyorlar, bu sorunları gidermeye çalışıyorlar. Tabii biz İVEK ve Eczacılar Komisyonu olarak sizlerin ihtiyaçlarınızı biliyoruz. Çözüm için gayret ediyoruz. Sağlıktan da ödün vermiyoruz. Evet gençler, çalışmalarımıza sizlerin de katkılarınızı bekliyoruz. Pekala, ben bu kadarla yetineyim. Sizlere dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen bu slaytta gördüğünüz e-posta adresi benim Medipol resmi e-posta adresim. Ola ki herhangi bir şekilde sıkıntınız, sorunuz olursa her zaman cevaplamaya gayret ederim. Elimden geldiğince, bilebildiğimce cevaplamaya çalışırım. Bilemediğim yerde araştırır, öğrenir, yine de cevaplamaya gayret ederim. Hepinize şimdiden öncelikli olarak ALFAKON için hayırlı olsun diyorum. Sonrasında da sizlere meslek hayatınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.